Sevgili öğrenciler merhaba. Ben biyoloji öğretmeni Şeyda Nur Yokuş. Bugünkü dersimizde hücre konusundan devam edeceğiz. Kolaylaştırılmış difüzyonda kalmıştık arkadaşlar. Kolaylaştırılmış difüzyon zardaki taşıyıcı proteinler aracılığıyla gerçekleşir. Belirli maddelere özgü olan proteinler maddelerin geçişini kolaylaştırıyor. Arkadaşlar bu proteinlere biz permeazlar adını veriyoruz. Burada taşınacak maddeler enzim yardımıyla taşıyıcı proteine bağlanır. Bu bağlanma taşıyıcı proteinin şeklinde değişiklik meydana getiriyor. Hemen bir bakalım kolaylaştırılmış difüzyona. Bakın moleküller çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru geçiş yapıyor. Bu geçişte taşıyıcı proteinlerin kullanımı söz konusu. Oysa basit difüzyonda da arkadaşlar yine çoktan aza doğru bir geçiş vardı ama bu defa kullandığımız tabaka fosfolipid tabakasıydı. Önceki dersimizde buna değinmiştik. Arkadaşlar burada oksijen, karbondioksit ya da alkol, adek vitaminleri arkadaşlar basit difüzyonla geçiş sağlar. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise arkadaşlar glikoz, amino asit, iyon gibi ya da arkadaşlar B, C vitaminleri gibi vitaminler kolaylaştırılmış difüzyonla geçişini sağlayacaktır. Geçişin yönüne dikkat edelim. Yüksek konsantrasyonun olduğu yerden düşük konsantrasyonun olduğu yere doğru bir geçiş durumu söz konusu. Diyaliz, seçilmiş moleküllerin seçici geçirgen bir zardan difüzyonuna diyaliz denir. Diyaliz, bir çözeltideki çözünmüş belirli maddelerin seçici geçirgen zarın diğer tarafına konulan farklı bir bileşime sahip çözelti aracılığıyla değiştirilme durumudur. Biz bunu genellikle arkadaşlar böbrek hastalarında böbrekler tarafından süzülüp atılamayan zararlı bileşenlerin bu yolla vücuttan arındırılması durumundan bahsederiz ki bu olay hemodiyalizdir arkadaşlar. Hastadan alınan kan diyaliz sıvısı yardımıyla ya da diyaliz makinesi yardımıyla kanın içeriği düzenlenir ve hastaya yeniden verilir. Böylece arkadaşlar böbrek faaliyeti hemodiyalizle gerçekleştirilmiş olacaktır. Osmoz, seçici veya yarı geçirgen bir zardan suyun difüzyonuna osmoz denir.
Yine burada da su molekülleri çok oldukları ortamdan az oldukları ortama doğru geçiş sağlayacaklardır. Hemen ortamlar bakımından değerlendirelim. A kolu ve B kolu olan bir deney düzeneği görüyorsunuz. Arkadaşlar ben A koluna yüzde yedilik sükrozun bulunduğunu yazayım. B koluna ise yüzde on ikilik sükroz yazayım. Ve burada sorum şöyle olsun. Madde geçişi nereden nereyedir? A'dan B'ye mi, B'den A'ya mı? Arkadaşlar madem osmoz su geçişi ise ona göre sorumuzu değerlendirelim. Nasıl olacaktır? yüzde yedisi sükroz olan bir ortamın yüzde doksan üçü sudur. Biz bunu yazacağız. yüzde on ikisi sükroz olan bir ortamın ise yüzde seksen sekizi sudur. Madem su molekülü çoktan aza doğru geçecekse arkadaşlar, A kolundaki yüzde doksan üçlük su B koluna doğru geçiş sağlayacak ve deney düzeneğinde B kolunda yükselmeyi gözlemlemiş olacağız. Bakın arkadaşlar son konumda da tekrar ifade etmiş. A'dan B'ye doğru yükselişi gördük. Mantığı suyun geçiş sağlamasıdır. Osmotik basınçtan bahsedeceğiz arkadaşlar. Osmotik basınç şöyle. Hücrede çözünmüş maddelerin çözünmüş maddelerin oluşturduğu su alma isteğidir. Arkadaşlar su alma isteği osmotik basınç ortamdaki, tekrar söyleyelim, çözülmüş maddelerin miktarıyla doğru orantılı olarak değişen bir basınçtır. Osmotik basıncı yani yoğunluğu yüksek olan taraf su alır. Az önceki sorumuzda da bunu ifade etmiştik. U şeklindeki boruda. Arkadaşlar biz buradan itibaren çözeltilerden bahsedeceğiz. İzotonik, hipotonik ve hipertonik. İzotonik dediğimiz çözeltiler arkadaşlar eş yoğun. Hipotonik dediğimiz çözeltiler az yoğun. Hipertonik ise arkadaşlar çok yoğun olarak ifade edeceğimiz çözeltilerdir. İzotonik sıvıların çözünmüş madde miktarı hücre içine eşit. Hipotonik sıvıların düşük, hipertonik sıvıların yüksektir. Tekrar etmiş olalım. İzotonik ortamda hücreye su girişi ya da su çıkışı arasındaki fark sıfırdır. Bakın su giriş çıkışı yapmaz demiyoruz. Su giriş çıkışı arasındaki farkın sıfır olduğundan bahsediyoruz. Hipertonik ortamda hücre su verip büzülür. Nerede büzüldü? Hipertonik ortamda. Bu durum bitki hücrelerinde arkadaşlar su kaybederek büzülmeye yani kofulun küçülmesine neden olacaktır.
Hipertonik ortamda arkadaşlar hücre daha farklı konuma geçecek. Bu defa e, su kaybetme durumundan dolayı plazmoliz olmuş olacaktır. Hipotonik ortam, yani az yoğun ortam. Bu defa da arkadaşlar bakın hipertonikte su kaybedip büzüldük. Hipotonikte ise su alıp şişme durumundan bahsedeceğiz. Bitki hücreleri merkezi kofulu su aldığından dolayı büyüyecektir. Büyüyen merkezi koful içten dışa doğru fazla sudan dolayı bir basınç uygulayacak ve hücre zarını hücre çeperine doğru yapıştıracaktır. Yani aradaki mesafeyi azaltacaktır. Hücrenin bu şekilde su alarak şişmesine deplazmoliz diyoruz. Su kaybetmesi plazmolizdi, fazla su alıp şişmesi deplazmolizdi. Ancak hayvan hücreleri çepersiz, yani hücre duvarı yok. Hücre duvarı bitkiye dayanıklılığı sağlar ve patlamasını engellerken hayvandaki çeperin olmaması burada dayanıksızlığa, yani patlamaya, ki biz bunu arkadaşlar hemoliz adını veriyoruz hayvan hücrelerindeki durum. İzotonik ortam eş yoğun ortamdı ki böyle ortamlarda osmotik denge var. Tatlı sularda yaşayan canlılar vücut ısılarını ortama göre, vücut sıvılarını ortama göre düzenler ki vücut sıvıları hipertonik düzeydedir. Denizlerde yaşayan bazı canlılar dehidrasyonla su kaybetme riski altındadırlar. Tatlı sulara adapte olmuş canlılar ise vücut sıvılarının derişimlerini düşük tutarak denizlere, yani burada bulunan suya adaptasyon gösterirler, uyum sağlarlar. Turgor basıncı dedik arkadaşlar. Turgor basıncı şöyle tanımlayalım. Hücrede bulunan suyun çepere uyguladığı basınçtır. Nasıl oluyor bir bakalım arkadaşlar. Turgor basıncı sayesinde bitki hücrelerine giren su merkezi kofulu şişirir. Yani burada hacim arkadaşlar ne olacaktır? Artacaktır. Hacim artışıyla oluşan basınç ise turgor basıncı olarak ifade edilecek. Turgor basıncının etkisiyle bazı durumlar meydana geliyor. Ki şunu bileceğiz, turgor basıncı ile osmotik basınç ters orantılı. Yani bir hücrede turgor basıncı artıyorsa arkadaşlar osmotik basınç azalır diyeceğiz. Bu ters orantıyı iyi bilmemiz lazım. Hücreye su girişini sağlamak istersek eğer osmotik basıncı turgor basıncından büyük tutmamız, yani yüksek olması gerekir. Osmotik basınçla turgor basıncı arasında bir fark var. Biz buna emme kuvveti diyoruz. Turgor basıncı arttıkça osmotik basınç ve emme kuvveti azalır arkadaşlar. Bu da diğer bir bilgi olsun. Turgor basıncının bitkilerde Başta yapraklar olmak üzere bitkinin otsu gövdesinin dik kalması noktasında desteği söz konusu. Aynı şekilde stroma dediğimiz yapıların açılıp kapanmasında da görev alır. Yine hücrelerin büyümesini de sağlayan arkadaşlar turgor basıncı durumudur. Hayvan hücrelerindeki duruma değinelim. Hayvan hücrelerinde hücre duvarı yoktu ve bu sebepten dolayı patlama söz konusuydu ki hemoliz diyorduk. Şöyle bir değinelim bitki hücresi açısından. Plazmoliz. Arkadaşlar plazmoliz dediğimiz durumda hücrede büzülme, ilaveten su kaybı söz konusuydu. Su kaybı. Bu büzülmeyi gördüğümüz ortam, hatırlatalım, hipertonik ortamdı. Hemen bakalım arkadaşlar, normalde bulunması gereken konum böyleyken plazmoliz ortamını inceleyelim. Zar ile çeper arasındaki mesafe arkadaşlar artar. Hangi ortamda? Hipertonik ortamda. O halde bunu not edelim. Hipertonik ortamda zar ile çeper arası mesafe artar. Ve arkadaşlar sorularda bunu size sorar. Bir ortamda büzülme varsa, plazmoliz varsa bahsi geçen ortam hipertonik ortamdır. Kofulun normal suyu bulundurduğu ortama geldik. Burada izotoniklikten bahsederiz arkadaşlar. Diğer bir durumsa bakın turgorlu duruma gelmiş, yani fazla su almış, deplazmoliz olmuş. Bulunduğu ortam hipotoniktir. Hipotonik ortam için fazla su alarak şişme faaliyetinin görüldüğü ortamdır demiştik. Ve bakın zar ile çeper arasındaki mesafe azalır. Hücre zarı ile çeper arası mesafe azalır. Bu azalmayı neye borçluyuz? Fazla su alarak şişmeye borçluyuz. Şimdi devam edelim. Aktif taşıma. Hala küçük moleküllerin taşınımını anlatıyoruz arkadaşlar. Yalnız taşıma prensibi değişti. Bakın biz difüzyonda çoktan aza doğru geçiş anlatırken aktif taşımada artık moleküllerin az yoğun oldukları yerden çok yoğun oldukları ortama geçişi söz konusu. Küçük moleküller az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru geçer. Yine difüzyona farkı arkadaşlar, burada enerji yani A T P harcanır. Bir diğer durum ise Enzim ve taşıyıcı proteinlerin kullanılması durumu olacaktır. Böyle gerçekleşen taşımaya aktif taşıma diyeceğiz. Yani aktif taşıma difüzyonun tersi yönde gerçekleşen bir durumdur. Hemen tatlı su alginden bahsedelim Nitella'da. Potasyum iyonları hücrenin içerisinde dışına göre arkadaşlar bin kat daha fazla. Buna rağmen bir Nitella içine doğru potasyumu almak istiyorsa kullanacağı metot aktif taşıma olacaktır. Biz bunu sinir hücrelerinde de görürüz arkadaşlar. Uyarıyı ileteceğimiz zaman A T P kullanarak moleküllerin iletimi, uyarının iletimi gerçekleşecektir. Suya değinmek istiyorum. Su hiçbir zaman aktif yolla taşınmaz. Çünkü biz suyun taşınımına ne dedik? Osmoz ile gerçekleşecektir. Böylece de A T P harcanmamış olacaktır. Bakalım buraya hücre içi ve hücre dışı ortamlar gösterilmiş. Bakın dışarıdan az olan moleküller çok olduğu ortama doğru taşıyıcı proteinlerin kullanılarak geçişi durumu söz konusu olacak. Böylece moleküller yer değiştirecektir. Endositoz, büyük moleküllerin hücre zarının içeriye doğru bu çökmesi durumu önemli arkadaşlar. Çökerek cepler yardımıyla hücre içine alınmasına endositoz denir. Endositozu hemen görelim arkadaşlar. Bakın hücre zarı içeriye doğru çökme sağladı. Burada bir koful oluşumu söz konusu ve böylece madde alımı gerçekleşti. Madde alımı. Arkadaşlar yalnız bakteri ve mantar hücrelerinde hücre duvarı yani hücre çeperinin varlığı endositozu engeldir. Şimdi endositoz yapacaksak arkadaşlar hücrenin zar yüzeyinden koful oluşturmak için bir parça koparırız. Bundan dolayı endositoz olayı hücrenin yüzey alanını azaltacak bir olaydır. Onu da ifade edelim. Hücre zarı yüzeyinden parça kopar. Ki bu parça kopması arkadaşlar koful oluşturmak ya da pinositoz cebi oluşturmak için yapılır. Bu nedenle hücre yüzeyi azalır. Arkadaşlar bu hücre yüzeyinin azalması durumu da bizim karşımıza soru olarak geliyor. Buna da dikkat etmiş olalım. Endositoz sırasında hücreden bir kısım koparak koful oluşumuna katıldığından yüzeyi küçülür, not diye ifade ettik zaten. Bu olayda da yine enzimler ve A T P görev alıyor ve biz endositozu iki metotla gerçekleştireceğiz. Fagositoz, pinositoz. Hemen fagositoza bakalım. Fagositoz arkadaşlar katı parça alımıydı. Büyük moleküllerin yani katı partiküllerin hücre zarının uzamasıyla koful oluşarak içerisine alınması. Burada yalancı ayakların besin molekülünün etrafını sardığından bahsedeceğiz. Hemen ifade edelim.
Arkadaşlar böyle bir amip çizelim. Amip katı parçayı burada besin olsun ve buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Yine bu da sorulur buradaki sıralama. Amip besini hücrenin içerisine almak isterse birinci yapacağı olay yalancı ayakla besinin etrafını sarar. Yalancı ayak besinin etrafını sardı. İkinci kısımda hücrenin zar yüzeyinden bir parça kopar ve artık burada besin kofulu oluşur. Besin kofuluyla artık bu besin hücrenin içerisindedir. Diğer bir kademede ise bunu sindirebilmemiz gerekmekte. Bu defa da bizim sindirim kofuluna ihtiyacımız var. Sindirim kofulu. Sindirim kofulu içerik bakımından arkadaşlar besin kofulu artı hücre içi sindirimden sorumlu lizozom dediğimiz organelin bir araya gelmesiyle oluşacaktır. Tabii ki biz sadece bu durumu amip, öglena, paramesyum gibi tek hücrelilerde görmeyiz. Bazen de arkadaşlar insan vücudundaki akyuvarların yabancı mikroorganizmayı yutması da bu metotla gerçekleşir. Pinositoz. Pinositozda da yine büyük molekül alırız. Bu defa sıvı molekül alırız. Büyük moleküllü ve suda çözünebilen maddelerin alınmasına pinositoz denilir. Bu defa arkadaşlar cepler yardımıyla oluşacak. Besin kofulunun içerisine malzeme alınacaktır. Bu defa yalnız oluşan koful e, fagositozdakine göre daha küçüktür. Egzositoz. Egzositoz olayı madde çıkışı ya da madde atımı, uzaklaştırılması. Hücre içerisinde bulunan büyük moleküllü maddelerin enerji harcanarak kofullar yardımıyla hücreden dış ortama verilmesine egzositoz denilir. Bu metotla hücrede üretilmiş olan enzim, hormon, tükürük, süt gibi salgılar, hatta atık maddeler egzositoz yoluyla hücreden dış ortama verilecektir. Yalnız arkadaşlar şöyle bir devam edelim. Egzositoz olayını bir şematize edelim. Burada salgı kofulu bulunsun ve salgıyı dış ortama bırakmayı hedefliyoruz. Bakın arkadaşlar burada koful hücrenin zarına dahil olacak. Dolayısıyla hücre yüzeyi genişler. Yani hücre yüzeyinde egzositoz olayında bir artış görürüz. Sebebi arkadaşlar salgı kofulunu getirip hücrenin zarına ilave etmemizdendir. Salgılar ya da atıklar bu metotla dışarıya bırakılırken bu olayın sonucunda hücrenin yüzeyi de artmış olacaktır arkadaşlar.
Şimdi sorularımızla devam edelim. Zar yapısında bulunan glikoprotein moleküllerinin görevlerinden hangileri bütün canlı hücreler için ortaktır? Benzer yapı ve özellikte olan hücrelerin bir araya gelmesini sağlar. Arkadaşlar biz glikoprotein ve glikolipidler için hücrenin kimliğidir dedik. Yani benzer yapıları tanır dedik. Doğrudur. Hormonların hedef hücreleri tanımasını sağlar. Kimlik özelliğidir. Aynı şekilde alırız. Hücreye antijenik özellik, hangi maddenin geçeceğini, hangi maddenin geçmeyeceğini belirler. Hücre zarından geçebilecek moleküllerin seçimi, yani yine seçici geçirgenlik glikoproteinlere özgü olan bir özelliktir. Bu doğrultuda arkadaşlar cevabımız E seçeneğidir. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, bulunduğu ortam ile osmotik denge halinde olan bir bitki hücresi hipotonik ortama bırakılırsa özelliklerinden hangilerinde azalma olması beklenir? Burada hipotonik ortamda neler görülürdü hatırlayalım. Hücre su alırdı arkadaşlar, şişerdi ve bu olaya da deplazmoliz derdik. Deplazmoliz. Sorumuzu bu doğrultuda inceleyelim. Turgor basıncı. Arkadaşlar bir yerde su alımı söz konusuysa turgor basıncı artacaktır. Zar ile çeper arasındaki mesafe fazla su almaya bağlı olarak azalacaktır. Hücre şişti, o mesafe azaldı. Bir yerde su alındıysa ki turgorla osmotik ters orantılıydı. O halde osmotik basınç azalacak. Hücrenin hacmi fazla su almaya bağlı olarak artacaktı. Arkadaşlar bize azalmanın olduğu öncüller isteniliyor. iki ve üç. Yani arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yandaki hücre zarıyla ilgili ve ifadelerden hangileri doğrudur? Hücre zarına ait arkadaşlar bazı kısımlar verilmiş. Hemen biz adlandıralım. D kısmı fosfolipitler. Bakın arkadaşlar baş ve kuyruk kısmından oluşur demiştik. Devam edelim. Fosfolipit tabakasından köken alarak hücrenin dışına doğru uzanan lipitten köken alan tabakaya glikolipitler derdik. Arkadaşlar burada ise bakın geçişi sağlayan bir kanal görevi yapan özel proteinlerimiz vardı. Buna kanal proteini adını veriyorduk. Kanal proteinlerinden yani protein tabakasından köken alarak dış ortama uzanan kısım Proteinden köken aldığı için glikoprotein kısmını oluşturuyordu. Şimdi bu doğrultuda sorumuzu inceleyelim. A ve B hücrenin kimliğini belirler. Arkadaşlar A glikolipid, B glikoprotein ki kimlik belirlemede görev alan unsurlardı. C madde geniş, geçişini kontrol eden kanal proteiniydi. Arkadaşlar aynen bu şekilde ifade etmiştik. D'nin yapısındaki fosfolipid tabakasıydı arkadaşlar. Lipitlerde gliserol, yağ asiti, fosfat gibi kısımlar vardı. Bu da doğru oldu. O halde arkadaşlar öncülerimizin hepsi doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.